Piyangoyu kazanmak mı? Ya siktirin gidin ama. Onlar çok etik sorulardı. Bu daha iyi olacak gibi. Başlıyorum. Birinin kullanılmış kirli iç çamaşırı mı yoksa birinin kullanılmış diş fırçası mı? Mantıklı olan mı? Bunu seçenler anne olarak Nurella mı? Anne olarak Bülent Ersoy. Bu nasıl olacak ki oğlum? Bu olabiliyor mu lan? Nurella diyelim ya. Hangisini tercih ederdin? Ömür boyu sadece Facebook kullanmak, ömür boyu sadece Twitter kullanmak. Twitter. Twitter'ım yok bu arada. Facebook'um da yok. Ama mantıklı olan bu. 50 piranayla dolu bir havuz mu? Yoksa kocaman köpek balığının olduğu bir deniz mi? Siktir oğlum, bunlar mahveder havuzda. Köpek balığı tabii ki de. En azından büyük yani. Ortam büyük. Deniz falan. Bir şekilde yolunu... Ya sanki bir mantığı varmış gibi oturdum açıklıyorum ya bir de. Hangisini tercih ederdin? Sonsuza kadar kuru köpek maması mı? Abo, köpek mamaları çok kötü kokuyor ya. Bu yok, o kadar değil, en azından katlanılabilir. 68 bildik, bir bildikleri var kesin var ya, ben bu bildikleri şeyi bilmediğim için bunu seçtim. <clears throat> Hangisini tercih ederdin? Dilin olarak parmaklarını mı kullanmak istiyorsun? Ha? Dilin olarak parmaklarını, parmağımla mı konuşuyorum? Bu galiba soru, anlamadım ki zaten bir bok. Sonsuza kadar doğruyu söylemek zorunda kalmak mı yoksa hep yalan söylemek mi? I can't lie. Doğruyu söylersin de yalan söylemek hep kimse sana güveni kalmaz bir yerden sonra. Ha, eğlenir misin? Bir raddeye kadar eğlenirsin. Sonra sarmaz. Bir daha hiç internete girmemeyi mi tercih ederdin? Yoksa bir daha hiç yaşadığın şehrin dışına çıkmamayı mı? Ya gezmeden olur mu? İnternete girmeyelim be. Ailenin internet arama geçmişini öğrenmesini mi istersin? Bunun yerine 10 tane okkalı tokat mı? Öğrenebilir, problem yok. Çok şükür gizlimiz saklımız yok bizim bu hayatta. Her şeyi dürüst yaşıyoruz. Gerçek aşkı bulmak mı? Yoksa piyangoyu kazanmak mı? Ya siktirin gidin ama %51 kişi ya sallama ya. Hayat boyu favori restoranında beleş yemek mi? Favori restoranım ya bir çeşit yiyeceğim yüksek ihtimal. Favori restoranım ama fine dining bir restoransa her çeşit olunca akar. Yoksa hayat boyu beleş akaryakıt. Özür, ben bunu hiç görmemiştim. Şunların arabası yok. Bak benim de yok. Ama araba olsa şu o kadar hayat kurtarır ki. Bunlar da bunun bilincinde. Fotografik hafızaya mı sahip olmak yoksa unutmak istediğim bir şeyi anda unutmak? Fotografik hafıza. Ana! %50 %50. Yok ya, unutmak istediğim şeyi niye unutayım ya? Gerek yok. Unutuyorum zaten zamanla. Bir şeyi ne kadar uzun süre aklında tutabilirsin ki? Ama hafıza mük. Ha, kötü şeyleri de yüksek ihtimal belleğe atacaksın ama yapacak bir şey yok. Olur öyle şey. Hangisini tercih ederdin? Sonsuza kadar kalıcı bir akşamdan kalma baş ağrısı mı? Yoksa sonsuza kadar kalıcı sivrisinek ısırıklı. Ananı satayım. İkisi de çok kötü. Ya, sivrisinek ısırığıyla baş edersin de baş ağrısıyla edemezsin ya. Ömür boyu Emret Komutanım şahmat izlemeyi mi yoksa ömür boyu Keloğlan Kara Prens'e karşı mı <laughs> izlemek? Bütün bu Keloğlan'ın bunu izlemediğim için bunu seçeceğim. Ana bu da bitti.